Burada arkadaşlar e, konut kira istisnası diye bir durumumuz vardı. Bu konut kira istisnasında konutumuzu kiraya verdiğimiz zaman her yıl belli bir rakamını istisna kapsamında vergi dışı bırakıyordu. Bu bir. E, bu yıl için kırk yedi bin liraymış arkadaşlar. Ezberimde var mı? Emin ol. Yok. Hiçbir zaman da tutmadım. Sen de tutmana gerek yok. Bir, belli bir rakamı vergi dışı bırakıyor. Fazlası vergiye tabi oluyor. Unutma. Fazlası vergiye tabi oluyor. Keza burada atıyorum yüz bin liralık konut kirası var. İstisnaya düşüyorsun kırk yedi bin liraya. Daha sonra götürü gideri tercih ettiyse istisna sonrası kirayı götürü gideri uyguluyorsun. Matrahına ulaşıyorsun. Peki bu istisnadan faydalanamayacak olan mükellefler kimler? Burada arkadaşlar deftere tabi gelirin varsa faydalanamıyorsun. Yıllık beyanname vermediysen faydalanamıyorsun. Bir de bir de ücret gayrimenkul menkul sermaye iradı ve diğer arzi kazanç ve irat toplamı. Gelir vergisi tarifesinde yer alan ücret gelir için uygulanan üçüncü dilimde yer alanlar faydalanamıyordu. Bir diğer mevzu stopaj uygulaması var mı hocam gayrimenkul sermaye iradında? Tabii ki var. Hatırlarsanız vergi sorumlusu olanlar ücret, faiz, kar öderken ve kira öderken ne yapıyordu? Stopaj yapıyordu. Yani sen vergi sorumlusu olabilen bir mükellefe, keza bu iş yeri olur arkadaşlar. Deftere tabi gelir elde eden bir mükellefe, bir varlık kirası. Dolayısıyla iş yeri olur. İş yerinde stopaj uygulanıyor mu? Evet. Ne kadar? yüzde yirmi oranında stopaj uygulanıyor. Biliniz, kenarda dursun. Menkul sermaye iradı var arkadaşlar. Bir altıncı gelir unsurumuz. Bu sefer biz çalışmıyoruz. Ticari, zirai, mesleki faaliyette bulunmuyoruz. Para çalışıyor. Çalışan paradan faiz, kar payı ve benzeri iratlar elde ediyoruz. Keza burada beyan edilmeyen menkul sermaye iratlarımız, bir de beyan edilen menkul sermaye iratlarımız var. Bu, bu sizin için çok önemli değil esasen. Burada beyan edilmeyen menkul sermaye iratları tüzel kişiliklerden temin etmiş olduğumuz menkul sermaye iratları olarak düşünebilirsiniz. Bunlarda rakam ne olursa olsun, rakam bak sınırı yok, açık konuşuyorum. Ne olursa olsun direkt stopajla vergilendiriliyor. Keza mevduat faizi, katılım bankacılığından sağlanan kar payları, repo gelirleri, devlet tahvili, hazine bonosundan sağlanan faizler, yardım sandıklarından sağlanan menfaatler, bireysel emeklilik, sigorta şirketlerince yapılan ödemeler hiçbir surette beyana dahil değil, direkt stopajla vergilendiriliyor. Amaç yatırımlara teşvik etmek diyebiliriz. Bir diğer mevzumuz beyan edilen menkul sermaye iratlarında arkadaşlar alacak faizi var. Bir de hisse senetlerinin vadesi gelmiş kuponların satışı dolayısıyla elde edilen menfaatler. on sekiz bin liraya aşıyorsa beyan ediyoruz arkadaşlar. Rakamı bilmene gerek yok yine. Bir diğer mevzumuz beyan edilen kar paylarında e, yarım beyan olarak uygulanan brüt kar payının vergilendirmesi var. Yarım beyan uygulaması var burada. Yarım beyandan kastımız brüt kar payımızın yarısı. İkinci dilimi aşıyorsa arkadaşlar, gelir vergisi tarifesi yer alan ikinci dilimi aşıyorsa Yarısı beyan ediliyor, geri kalan yarısı istisna ediliyor. Aşmıyorsa hiçbir surette beyan vermiyorsun. Yarısına stopaj uygulanıyor, geri kalan yarısı istisna olarak değerlendiriliyor. Peki diğer arzi kazanç ve iratlardaki olay ne? Diğer yedi gelir unsurundan farkı geçici olan gelir unsuru arkadaşlar. Bir değer artışı ve bir de arzi kazanç olarak ikiye ayrılıyor. Arzi kazançtan kastımız süreklilik esasına dayanmaksızın arzi yani geçici olarak ticari, zirai, mesleki alanda faaliyette bulunuyorsun. Bir ikincisi, dükkanı terk ediyorsun, işi bırakıyorsun, levhayı indiriyorsun, oda kaydını bitiriyorsun. E, terk ettiğin iş dolayısıyla sonraki dönemlerden gelir elde ediyorsun, o da arzi kazanç olarak değerlendiriliyor. Artık sürekliliğin yok çünkü. Veya tavassut işinden gelir elde ediyorsun aracı olarak, arzi olarak arkadaşlar. Yine arzi kazanç olarak değerlendiriliyor. Peki değer artışında ne var? Değer artışında bir varlığımız var arkadaşlar. Bu varlığımızı belli bir müddet içerisinde elden çıkartıyoruz ama bunu sürekli yapmıyoruz. Mesela gayrimenkulleri beş yıl içerisinde iktisap ettiğin gayrimenkulü bu arada beş yıl içerisinde elden çıkartırsan değer artışı üzerinden bize gelir vergisi ödüyorsun. Veya sahip olduğun demeyelim, eseri ürettin demeyelim, mirasçı oldun demeyelim. Ne diyelim? Satın aldığın telif hakkının elden çıkartılması münasebetiyle elde ettiğin gelir bizim için yine değer artışıdır. Serdar Ortaç'ın eserini satın aldın, gittin beş yüz milyona satın aldın, beş milyona sattın. dört buçuk milyon eserin neyi arttı? Değeri arttı. Bu üçüncü kişi olarak gerçekleştiği için değer artışı olarak vergilendiriliyor. Ama bunu eser müellifi veya yasal mirasçısı yapsaydı hocam serbest meslek kazancıydı. Bir diğer olay ortaklık hakkını elden çıkartıyorsun. Veya sahip olduğun hisse senedini iki yıl içerisinde elden çıkartıyorsun. Keza borsada işlem görüyorsun, bir yıla düşüyor arkadaşlar. Elde kalan stoğu demirbaşı elden çıkartıyorsan bunlar bizim için değer artışı kazancı olarak vergilendiriliyor. Türkiye'deki gelir vergisi tarifesinde şu matrah dilimlerini sakın ezberlemeyin, her yıl değişiyor arkadaşlar. Ama hani bileceksiniz en fazla olarak şunu bilin, artı oran tarifeye sahip dilim usulü beş basamaklı. yüzde on beşten başlar yirmi, yirmi yedi, otuz beş, yüzde kırklık vergi oranlarıyla karşı karşıya kalırız. Peki burada beyannamelerimiz var. Gelir vergisi de beyannameler. Başında esasen bir üç tane beyannamemiz var. Beyannamelere başlar. Geri kalanlar mesela geçici vergi bir uygulama. Yıllık beyannameyi gelir vergisi mükellefleri arkadaşlar bir hesap dönemi boyunca elde ettiği gelir için düzenliyor. Bu arada deftere tabi gelir elde ediyorsan, gelir elde etmemiş olsan bile, zarar bile olsa onu bana ne yapacaksın? Beyan edeceksin. Neden? Geçmiş beş yıl zararı var. Bunu beyan ettiğin gelirden düşmene müsaade ediyor. Doğruluğunu ispat edebilmek için ne yapıyorsun orada? O beyannameyi veriyorsun. Bu bir. İki. Ne zaman veriyoruz? Mart ayı içerisinde verip Mart Temmuz sonu iki eşit taksit ödüyoruz. Kurumlar vergisi mükellefleri de yıllık beyanname veriyor. Onlar hesap dönemi kapanıyor. Takip eden dördüncü ayın yirmi beşi akşamına kadar beyanname veriyor. Kanuna göre konuşuyorum bu arada. Ka-, Kurumlar Vergisi Kanunu madde on dörtte yazar, bakarsınız.
Dördüncü ayın yirmi beşine kadar beyan verirler. Hesap dönemi kapanır. Dördüncü ayın yirmi beşine kadar beyan verirler. Dördüncü ayın sonunda tek taksitle öderler. Muhtasar beyannameyi kaynakta kesilen vergi için düzenliyoruz. Kaynakta kesilen vergi ertesi ayın yirmi üçüne kadar beyan ediyoruz. yirmi altı akşamına kadar ödemesini yapıyoruz. Aynısını kurumlar vergisi mükellefleri de veriyor. Bir de gelir vergisinde münferit beyanname var. Kurumlar vergisinde buna özel beyanname diyoruz arkadaşlar. Bunu dar mükellefler veriyor. Yıllık beyana tabi olmayan diğer arzi kazanç ve iratlar için düzenliyorlar. Geliri elde ediyorlar. on beş gün içerisinde beyan edip aynı süre içerisinde ödemesini gerçekleştiriyorlar. Geçici vergi ise arkadaşlar bir uygulama. Altını çizerek söylüyorum, uygulama. Gelir ve kurumlar vergisinde yer alan uygulama. Bunu yıllık beyannamenin yanı sıra gelir vergisinde gerçek usulü ticari kazanç elde edenlerle, yani birinci, ikinci sınıf tüccarlarla serbest meslek erbapları, kurumlar vergisinde ise bütün kurumlar vergisi mükellefleri. Yıllık beyannamenin yanı sıra yıl içerisinde yılın ilk dokuz aylık dönemi için üçer aylık dönemler halinde elde ettiği geliri geçici vergiyle beyan ediyor, ödemesini yapıyorlar. Peki hocam yıl içerisinde ödediğim geçici vergi yıllık hesaplanan vergiden mahsup ediliyor mu? Kesinlikle evet. Yoksa çifte vergi olur. E peki hocam aradaki fark ne oluyor? Yıllık vergi daha fazlaysa vadesinde ödüyorsun. Tam tersi bir durumda yıl içerisinde ödediği geçici vergi daha fazlaysa mahsup veya iade hakkın doğuyor arkadaşım. Diğer durumlarda beyanname verme sürelerinde yurdu terk halinde on beş gün içerisinde mücbir sebep beyanname verme süresini durduruyordu biliyorsun. Zor durumda maliye mühlet verebiliyordu. Hatırla, talepte bulunuyorsun. Maliye onay veriyor. Normal vadenin bir katına kadar bize ne yapıyordu? Mühlet verebiliyordu. Bir aydan az ise bir aya ne yapıyordu? Tamamlıyordu. Ölüm halinde yine usulde söylemiştik. Ölüm halinde arkadaşlar biz mirası kabul eden miraslar ölen mükellefin cari yılda elde ettiği gelir beyannamesini ne yapıyoruz? Ölümü takip eden dört ay içerisinde ilgili vergi dairesine veriyoruz.